Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Realme'nin 11 Pro modeline format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan kesinlikle format atmayın arkadaşlar. Realme 11 Pro'ya format atmamız için telefonu kapatıyoruz arkadaşlar. Telefonumuzu kapatmamız gerekiyor. Telefonumuz kapalı durumdayken ses kısma tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Realme yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses kısma tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Böyle bir menü geliyor arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu ile işlem yapacağız. Ses kısma tuşu ve açma tuşu ile ilerleme gerileme yapacağız. İngiliz'in üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve daha sonra ses kısma tuşu ile Wipe Data'ya geliyoruz arkadaşlar. Wipe Data'nın üzerine geliyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Format Data'ya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve ekranda görünen kodu, bende 1753 yazıyor. 1753. Ekranda görülen kodu yazıyoruz ve formata basıyoruz. Burası dolasıya kadar bekliyoruz. Ve OK'ye basıyoruz. Format işlemi bitmiş oluyor arkadaşlar. Realme 11 Pro modeline format bu şekilde atılıyor. Bana sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmına yazın. Mümkün olduğunca hızlı cevap vermeye çalışacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.